Vallahi şu an arkadaşlar Kayseri'de hiçbir şekilde kuş sesi hariç bir ses yok. Duyduğunuz gibi. Sokağa çıkma yasağı. Yani bir huzur veriyor. Tabii olmaması iyi olurdu ama bakın hiçbir ne araba sesi var ne bir korna sesi var, hiçbir şey yok böyle. İnsan sesi yok. Sadece kuş. Sadece kuş. Ama bu gece 12'den itibaren sokakları görün. 12 saat 12'yi bir geçe. Bütün herkes sokakta ve bütün bakkalların hepsi açacak, marketler açacak ki iş yapması lazım tabii ki haklı olarak. O zaman daha kötü işte. İnşallah hastalık yayılmaz. Hakkımızda her şey hayırlısı arkadaşlar. Hayırlısı olsun. İnşallah bu hastalık biter.